Ee, arkadaşlar merhaba. O, e, Ozan Bey'in evinde bir su kaçağı vardı. Ona geldik. Bizden önce bir ekip gelmiş, tamam mı, Kayseri'den? Kaçağı bulamamış. Gene kameraya gelmişler. Abinin boş yere ne kadar paranızı aldılar?
üç yüz elli liramızı alıyor.
üç yüz elli lira boş yere abinin parasını aldılar. Ben kaçağı şöyle göstereyim ben size.
Gel abi.
Getir abi. Kaçağımızın olduğu yer tam şu kısım. Gördüğünüz gibi.
Gel oğlum anla.
Sarı olan yer. Ee, tam arka tarafa geliyor, banyonun arka tarafına. Göstereyim ben.
Gel oğlum. Çekil olacak.
Bakın arkadaşlar, buralarda böyle gitmişti zaten.
Getir abi. Bak kaçıran yeri gördüğünüz gibi şurası bakın arkadaşlar. Kaldır kamerayı yukarı. Görüyorsunuz değil mi? Bak kaçıran yeri. Tam telin olduğu yer. Burası sıcak su koluna attı yani arkadaşlar. Yılmaz Su Tesisatı olarak Kayseri'de ve tüm illerde bize buradan ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin herkese.